Evet Mehmetcan, hoş geldin.
Hoş bulduk Sergen, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, ben de aynı işte, çalışıyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, sana da.
Teşekkür ederim. Şimdi iPhone'larla alakalı en çok sorulan sorularla yanındayız yani. Şimdi ilk sorumla başlıyorum.
Tabii.
iphone yurtdışı cihazı alınır mı?
Şimdi yurt dışı cihaz alınır mı alınmaz mı aslında çok büyük bir tartışma sebebi. Şu sebeple. Tabii ki Türkiye'deysen, yani Türkiye'de yaşıyorsan Türkiye cihazı alman çok daha mantıklı oluyor. Niye? Kapanma derdi yok. Efendime söyleyeyim sim kartı görmeme derdi falan vesaire, hiçbir şey yok. Garantin konusunda falan hiçbir sıkıntın olmuyor. Ama yurt dışına sürekli çıkıyorsan bu sebeple evet, yurt dışı almak mantıklı olabilir. Ama işte iki farklı sebebi var bunların. Dediğim gibi Türkiye'de yaşıyorsan Türkiye alacaksın. Sürekli yurt dışına çıkıyorsan yurt dışı almak da mantıklı, evet.
Teşekkür ederiz. Diğer sorumuz ise iphone yurtdışı cihazlarının kaydı nasıl olur?
E-Devlet üzerinden kaydediliyor bunların hepsi. Nasıl kaydediliyor? E-Devlet'e giriyorsunuz. Yeni e-mail kaydet kısmından e-mail kaydete basıyorsunuz. Orada gerekli formlar var. Gerekli formu dolduruyorsunuz. En son ödeme kısmı yapıyorsunuz. Ödeme kısmından sonra da bunun da yaklaşık 12 saat boyunca işlem süresi var. Maksimum 12 saat boyunca işlem görüyor. 12 saat sonunda en geç hattınız kullanıma açılmış oluyor.
Şimdi diğer sorumuz da bence en önemli sorulardan biri.
Tabii.
iphone yurtdışı cihazlarında garanti olur mu?
Şöyle, eğer ki yurt dışından alınan bir cihaz ise iPhone 14 misal veriyorum. Bunun Türkiye garantisi olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bazı cihazlarda çünkü bunların bölge bölge değişiklikleri oluyor. Asya, Avrupa gibi. Bazılarında Apple Türkiye garantisi de oluyor. Bazılarında Troy garantisi oluyor. Bazılarında hiç garanti olmuyor. Bu sebeple çok değişkenlik gösterebilir. Yani bunun için net bir bilgi yok aslında bende. Ama tabii ki de teknik servis konusunda bütün Apple servisleri yardımcı oluyor. Gerek ücretli gerek garantisindeyse ücretsiz olarak yardımcı olur.
Teşekkür ederiz. En can alıcı sorulardan bir tanesi iphone yurtdışı cihazlarında kayıt ücreti ne kadar?
Kayıt ücreti yeni yılla beraber güncellendi biliyorsunuz. Yeni yılla beraber 6094 lira oldu. Net olarak 6094 Türk lirasına cihaz kaydı yapılıyor.
Çok teşekkür ederiz. Ve son sorumuz. Biz iPhone cihazı kaydettikten sonra ne gibi rahatlıkları var?
Şimdi bunun aslında kayıt ettirdikten sonra çok fazla avantajı oluyor Sergen. Ne gibi? Kayıt ettirdikten sonra dediğim gibi sim kartı görmemesi, şebeke görmemesi gibi bir şey artık ortadan tamamen kalkmış oluyor. 3 sene sonra, misal veriyorum, bugün kaydettim ben. 3 sene sonra bugün o cihaz artık Türkiye cihazı olmuş gibi oluyor. Yani her yere artık herkes kullanabiliyor. Şimdi nasıl? Kayıt ettirdikten sonra sadece pasaport sahibinin sim kartıyla çalışıyor. Doğru mu? Doğru. Bu sebeple 3 sene sonra artık pasaport kaydını sim kartıyla değil, herhangi bir X bir şahısın sim kartıyla da çalışabilecek oluyor o cihaz. O yüzden bu avantajı var. Ama 3 sene beklemek <laughs> gerekiyor.
Şimdi ekstra bir sorum var. Genelde bazı yerler... <laughs>
O yüzden.
Bunu koyamam. Neyse, sizi koymuyorum. <laughs> Çok güldüm ya.
Kestik.
Evet, çok teşekkür ederiz verdiğin cevaplar için.
Ben teşekkür ederim Sergen. Scooter'dan sonra telefon şaşırttı beni açıkçası. <laughs>
Hani her konuda bilgimiz var. Evet. Diye.
O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.